Gaziantep Milletvekilimiz Mesut Bozatlı ve Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Fatma Şahin alanımıza teşrif ettiler. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu güzel organizasyonla bu şehri eğitim şehri, bilim şehri, spor şehri yapacağız. Sizinle birlikte başaracağız inşallah. Önce tesislerimizi tamamladık. Ben üç dönem parlamentoda görev yaptım. Kurucu Aile Bakanlığı yaptım. Şehre geldiğimiz zaman şehrimizin gençlerinin ne kadar kıymetli olduğunu, onları fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylemiş olduğu gençler gibi yetiştirmek için Bismillah dedik. Yine Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylemiş olduğu ben sporcunun ahlaklı, çevik olanı severim diyor. Rahmetle ve minnetle anıyoruz. Mekanı cennet olsun. Nur içinde yatsın. yirmi beş yıl önce saygıdeğer Cumhurbaşkanımızla yola başladığımızda hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedik. Yeter, söz de karar da insanındır dedik. Ve milli irade hakim olacak dedik. Bu memleketi korkma diye başlayan İstiklal Marşı'nı bütün dünyada okutacağız dedik. yirmi beş yıl sonra her biriniz gittiğiniz her yerde başarı hikayesini yazıyorsunuz. Ve bugün aramızda eğer Rusya'dan, Japonya'dan, Azerbaycan'dan kardeşlerimiz varsa burası yurtta barış, dünyada barışın şehridir, spor şehridir. Onlara da hoş geldiniz diyorum. yirmi iki müzesiyle, beş antik kentiyle, UNESCO'ya girmiş sofrasıyla bizim gastronomimiz, soframız birleştirir. Bizim soframız spor gibi kaynaştırır. Yeni dostluklar kurdurur, yeni arkadaşlıklar oluşturur ve bugün sizlerle birlikte yalnızca bir madalyayı kaldırmayacağız. Yarınlarımıza güçlü adımlarla Türkiye yüzyılında biz de varız diyeceğiz. Cumhuriyetimizi kuranlara karşı çok sağlam bir şekilde bizi gazi yapanlara layık olacağız. Antep'in önünde hiçbir şey duramaz. Gazi ünvanından başka diyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Tabii bugün bir programın daha mimarıyla beraber Fatma Şahin Bakanımızla beraber buradayız. Çok mutluyuz. Bu program kendisi geldikten sonra yapılan programlardan birisi. Belediye başkanı olduktan sonra yapılan programlardan birisi. Çok teşekkür ediyoruz. Şehrimizi çok iyi tanıtıyorsunuz Sayın Bakanım. Tabii bundan on yıl, on beş yıl evveline gittiğimizde Bizim yemeğimize her zaman övünürdük ama tanıtamazdık. Sizin vesilenizle Gaziantep bugün gastronomi şehri oldu. Gaziantep bugün Avrupa'daki O E C D ülkeleri arasında şampiyon şehir oldu. Ve çok kısa bir süre önce de Avrupa ödülünü Gaziantep'e getirdiniz. Bu Gaziantep'in nasıl kenetlenerek büyüdüğünü ve Fatma Şahin Bakanımızın dokunuşlarıyla nasıl geliştiğinin bir göstergesi. Allah razı olsun Sayın Bakanım. Bu şehirde size daha çok ihtiyacı var.
Bakanım, değerli milletvekilim, kıymetli il müdürlerim ve kıymetli misafirler, şampiyon sporcularımız, şampiyon hocalarımız, hepinize hoş geldiniz diyorum. İlk konuşmayı yapmak bana nasip oldu. Teşekkür ediyorum. Öncelikle Antep Gazi şehrimiz olarak bilinen bir şehrimiz, gurme şehir olarak bilinen bir şehrimiz. Ama ben dünyanın her yerine gidip dünyanın her yerinde yarışları, dünyanın her yerinde atletizmi takip eden bir insan olarak, kırk altı yıldır atletizmin içinde olan bir insan olarak söylüyorum. Bugünkü organizasyon, koşu organizasyonu, diğer organizasyonlar zaten e, belediyemiz tarafından, il müdürlüğümüz tarafından çok güzel bir şekilde yapılmış ama koşunun ilk defa dünya çapında bir koşu olduğunu gördüm. Dereceler de çok güzel çıktı. Hem kadınlarımızda hem erkeklerimizde parkur rekorları çıktı. Bununla birlikte koşunun dönüş yerleri, koşunun etap olarak etaplarının ayarlanması ve başladığı yerdeki finish bitiriş şekli beraberinde T R T'de naklen olarak biz de e, finish tarafında seyredebildik. Emeği geçen herkese müteşekkiriz, teşekkür ediyoruz, hürmetler ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Efendim ben bak. Peki. yirmi yedinci olan sporcumuz şu an tüm sporcularımız adına tatlısını yiyorlar efendim. Evet. Efendim sizleri de hızlı bir şekilde alabilirsek seviniriz. Kulübü yetkililerine çok teşekkür Evet. Sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz. Alkışlarınızla şampiyon parkur rekortmeni Ruken Tek. Tabii Hardline sağ olsun hediyeler takdim ediyorlar ama başkanım. Ve şampiyon Ali Kaya kuvvetli alkışlarınızı rica ediyorum.
Yükselen genç kahraman, sporla şekillenir ruhu büyük Gaziantep.
Efendim, yine bir tepsi baklavamız gelecek. Efendim, on kilometre kadınlar şampiyonu Pınar Demir alkışlarınızla. Lütfen koridorları müsait hale getirelim kıymetli sporcularımızdan ricamız. Evet, sporcularımız oldukları yerde kalırlarsa protokol üyelerimize bir fotoğraf alacağız efendim, buyursunlar. Kadınlar kategorisinde ilk üçe giren sporcularımız Ziya Yazıcı alkışlarınızla. Kıymetli sporcularımız için kuytu alkışlarınızı ve kıymetli konuklarımız alkış.